Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemattan inşallah okumaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerde ne diyordu Üstad geçen bölümün son cümlesinde? Öyleyse Kur'an'da makasıttan başka olan kainat bahsi istidradidir. Ta sanatın intizamıyla Sani Zülcelal'e istidlal yolu gösterilsin. Evet, intizam görünür ve kemali vuzuh ile kendini gösterir. Makasıt derken Kur'an-ı Kerim'deki o dört esas, yani tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet Kur'an-ı Kerim'deki esas maksatlar demişti. İstidradi bir konuyu anlatırken e, o, o konudan farklı gibi gözüken ara sözlerdi. Üzerinde durmuştuk. E, ve intizam, düzen, kainattaki düzen ki az sonra inşallah ona geleceğiz. İstidlal, Sani Zülcelal'e, Allahu Teala'nın varlığına delil getirme. İstidlal, onun üzerinde de e, durmuştuk. İstidlal e, ki delil getirmenin çeşitleri vardı. Evet, intizam görünür. Yani varlık alemine baktığımız zaman etrafımıza e, müthiş bir düzen var. E, işleyen bir sistem görünüyor. Kemali vuzuh ile tam açık ve net bir şekilde kendini e, gösterir. Yani o e, Allahu Teala'nın sanatını gösterir. E, onun e, varlığına delil olur. Şimdi buradan devam edeceğiz. E, ne diyor? Sani'in vücut ve kast ve iradesine katiyen şehadet eden intizamı sanat, kainatın her cihetinde boynunu kaldırarak her canibinden lemean eden hüsnü hilkati nazar hikmete gösteriyor. Sani'in, hani dedik ya Üstad bunu çok ifade ediyor. Her şeyi sanatlı yaratan Allahu Teala'nın. Geliş güzel değil, işte gözün hoşuna gidecek şekilde, kulağın hoşuna gidecek şekilde, insanın bütün hislerinin, duyularının lezzet alacağı şekilde, ama sadece insana bakan yönüyle değil, varlıkların diğerlerine bakan yönüyle, bütün artık hangi açıdan değerlendirilirse değerlendirilsin hepsi sanatlı, bütün varlıklar. İşte Allahu Teala'nın o sanatlı yaratan Rabbimizin vücut, vücut ne? Varlık, varlığına, kast ve iradesine, yani bir şeyi bir amaç için yaratması veya bir dileyerek, tercih ederek, seçerek yaratmasına katiyen şehadet eden, kesinlikle şehadet eden intizam-ı sanat, sanattaki düzen. Yani bu sanatın şehadeti kainatın her cihetinde, her yönünde, her tarafında boynunu kaldırarak her canibinden, her tarafından lemean eden, parıldayan, ışıldayan E, hüsnü hilkati, o yaratılıştaki güzelliği nazar-ı hikmete gösteriyor. Evet, hikmetle bakana gösteriyor. Ki Kur'an-ı Kerim'de hani onlar devenin yaratılışına bakmadılar mı? Veya onlar göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler. Veya işte gözünü çevir bir bak, hiç bir kusur görüyor musun? Tekrar tekrar bak gibi. Hikmetle bakıyorsak, ibretle bakıyorsak, dersle bakıyorsak o yaratılıştaki güzelliği, o insicamı, o estetiği, o mükemmelliği, o düzeni göreceğiz diyor. Güya her bir masnu birer lisan olup saniin hikmetini tesbih ediyor ve her bir nev parmağını kaldırarak şehadet ve işaret ediyor. Madem maksat budur ve madem kainatın kitabından intizama olan rumuz ve işaretini taallüm ediyoruz ki devam edecek. Yalnız burada bazı kelimeler var. Onlar üzerinde duralım. Masnu ne? Hani sanatın e, işte cisimleşmiş şekli, vücut bulmuş şekli, yani sanatla yaratılan her bir mahluk aynı zamanda bir masnu'dur. Çünkü sanatla yaratılmıştır. Birer lisan olup, evet, her bir varlık, yaratılan varlık birer dil haline gelip sani'in hikmetini tesbih ediyor. Sani, yaratıcının işte ne kadar hikmetli olduğunu, hikmetle yarattığını tesbih ediyor. Sanki gözümüz sürekli Allahü Teala'nın hikmetini söylüyor. Kulağımız ve hakeza. E, ve her bir nev, her bir tür, canlı türü, varlık türü parmağını kaldırarak şehadet ve işaret ediyor. İşte yaratmadaki düzenine, sanatına şehadet ediyor. Madem maksat budur ve madem kainatın kitabından intizama olan, yani düzene olan rumuz ve işaretini taallüm ediyoruz. Hani Üstad kainat içinde kitap kelimesini kullanıyordum. Dolayısıyla varlık aleminde, bu kainat kitabında nereye bakarsak bakalım orada e, düzeni anlatan, sanatı anlatan, Allahü Teala'nın işte o e, yukarıda e, geçtiği üzere e, kastını, e, iradesini, e, ilmini, e, yani yaratmadaki ilmini anlatan, hikmetini anlatan ince işaretler görüyoruz. Ve madem netice bir çıkar, teşekkülat-ı kainat nefsül emirde nasıl olursa olsun bize bizzat taalluk etmez. Fakat o meclisi âli Kur'aniye girmiş olan kainatın her ferdi dört vazife ile muvazzaftır.
Madem netice bir çıkar, yani hangi varlığa bakarsak bakalım göreceğimiz şey Allahu Teala'nın o varlıkta gösterdiği eseri, sanatı, hikmeti, düzeni. Yani ister dünya düz olsun, ister yuvarlak olsun, ister dönsün, ister dönmesin. Yani güneşin aslı ister şu maddeden olsun, ister bu maddeden olsun. Yani onun yapısıyla ilgili Allahu Teala'nın dileyip de yaratmasıyla ilgili bütün hususlar doğrudan bizi ilgilendirmez, bize bakmaz. Fakat Meclis-i Âli Kur'aniye, Kur'an'ın yüce meclisine girmiş derken bütün varlıkları anlıyoruz. Çünkü e, ayet-i kerimelerde göklerde ve yerde ne varsa diyor, değil mi? Hepsi Allah'ı tesbih eder. وَسَبَّحَ لِلّٰهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde bir yerde ne varsa. Dolayısıyla Kur'an'a girmiş hepsi. Onların her biri, bütün varlıklar, yaratılan bütün varlıkların her ferdi dört vazife ile muvazzaftır diyor. Vazifelidir, görevlidir. Bütün varlıklar. Birincisi, intizam ve ittifak ile Sultan-ı Ezel'in saltanatını ilan. İkincisi, her biri birer fenni hakikinin mevzu ve müntehabı olduklarından İslamiyet fünunu hakikiyenin zübdesi olduğunu izhar. Bitkilerle hayvanlar arasında bir bağlantı var. Veya insanlarla diğer canlılar arasında bir bağlantı var. Veya işte dağ ile deniz arasında, işte dünya ile ay arasında, bütün onların arasındaki düzen, bağ, bağlantı ile Sultan-ı Ezel'in saltanatını ilan. Sultan-ı Ezel, sultan ne? Ee, hükmeden, hükmeden. Ee, ezel zamansız, yani bütün zamanları kuşatarak hükmeden Allahu Teala'nın saltanatını, otoritesini, hükmediciliğini, egemenliğini ilan etmek. O kendilerine verilen görevlerle e, bir araya gelerek ne diyorlar? Bizim üzerimizde hükmeden yalnız sensin. Ki bunun karşılığı ne? La ilahe illallah. Hükmeden yalnız sensin. Ne zaman? Sonsuz bir zaman. Başı ve sonu belli olmayan bir zamanda e, hükmeden sensin. Varlıkların birinci vazifeleri bu. Ne demek? La ilahe illallah demek. La ilahe illallah. Sultan sensin. Saltanat senindir. Hüküm senindir demek. İkincisi, her bir fenni hakikinin, fenni hakiki yani müsbet ilimler. İster dedik ya e, sosyoloji, efendim, kimya, matematik, fizik neyse, bütün bunların mevzu ve müntehabı olduklarından var, varlıklar sonuçta bu ilimlerin konuları, mevzusu yani. İşte e, astronomi ilminin mevzusu gök, gökteki cisimler, kimyanın mevzusu işte maddeler, atomlar mesela, fiziğin mevzusu hareketler vesaire. Varlıklar bu ilimlerin mevzusu olduklarından, yani seçilmişi sahası olduklarından Küçük, büyük, efendim canlı, cansız bütün varlıklar diyorlar ki biz işte mesela demir ne diyor? Ben kimya ilminin konusuyum ve diyorum ki İslamiyet kimya ilminin nesidir? Zübdesi, yani özüdür. İs, e, kimya özünü nereden alıyor? İslam'dan alıyor. Evet, demir bunu söyle, söyle, söylüyor diyor. Demirin vazifesi bu. Demir veya biyoloji diyelim. Biyoloji neyle ilgileniyor? Diyelim ki hücreyle ilgileniyor. Ha, orada hücre ne diyor o zaman? Hücre diyor ki bu ilim, yani beni inceleyen bu ilim, biyoloji ilmi e, özünü, kaynağını, dayanağını nereden alıyor? İslam'dan alıyor. Evet, İslamiyet bütün hakiki ilimlerin özüdür, kaynağıdır diye ilan etmek. Varlıkların ikinci vazifesi. Üçüncüsü, her biri birer nev'in numunesi olduklarından hilkatte cari olan kavanin ve nevamisi ilahiyeye İslamiyet'i tatbik ve mutabık olduğunu ispat. Ta o nevamisi fıtriyenin imdadıyla İslamiyet neşv-ü nema bulsun. Nevamisi ilahiye o da kanun. Sünnetullah, yani ilahi kanun. Nevamis namuslar, kanunlar. İlahi kanunlara İslamiyet'i tatbik etmek. Kainattaki ilahi kanunlar. Şimdi e, biz bunu formüller diye öğren. Sunun kaldırma kuvveti, hani formülü filan veya işte yerin çekim kuvveti, yerin çekim kuvveti. Bütün bunlar aslında e, birer e, sünnetullah veya birer nevamisi ilahiye, Allahu Teala'nın koymuş olduğu kanunlar. Allahu Teala yer çekimi diye bir kanun koymuş. Bir kanun koymuş. Onun koyduğu bir kanun. Ha işte bütün bunlara İslamiyet'i tatbik, yani İslamiyet bütün bunları destekliyor. Bütün bunların arkasında. Diyor ki bunların zaten sahibini ben öğretiyorum. Bunların e, banisi, bina edicisi olan Allah'ı anlatıyorum diyor İslamiyet. Ha, İslamiyet'in bunlara mutabık olduğunu ve bunların İslam'a mutabık olduğunu ispat etmek. Bütün varlıkların bir de böyle bir görevi var. Ki böyle böyle edecekler ki, yapacaklar ki o nevamisi fıtriyenin, bakın kanun, nevamisi ilahiye, nevamisi fıtriye, bunlar hepsi aynı şeyler. Fıtri yasalar. Ha, burada şöyle bir incelik var. İslam'ın yasalarıyla kainattaki keşfedilen, keşfedilen kanunlar, yasalar, yani Allahu Teala'nın sünnetullahı aynı zamanda fıtridir, fıtri yasalardır. Yaratılıştan gelen yasalardır. Ha, fıtri yasaların imdadıyla İslamiyet neşv-ü nema bulsun.
Evet, büyüsün, gelişsin. Üçüncü vazifeleri demek ki bu. Evet, bu hasiyetle dini mübini İslam, sair heva ve heves içinde muallak ve medetsiz, bazen ışık, bazen zulmet veren ve çabuk tegayyüre yüz tutan dinlerden mümtaz ve serfirazdır. Hristiyanlıkta soru sormak yasaktır. Çünkü orada akıl devre dışıdır. Tahrife uğramışlardır. E, heva hevesler karışmıştır içine. Yani birilerinin sürekli müdahalesine e, uğramıştır. Bazen ışık, bazen zulmet verir. Yani bazen güzel şeyler de söylerler. İşte insanlara iyilik etmek filan gibi. Ama çoğu zaman da zulmet verirler. İşte karanlık çağ diyoruz ya, orta çağ, Avrupa'da kilisenin hakim olduğu çağ çabuk bozuluyor. Ama İslamiyet öyle değil. Niye? Çünkü İslamiyet'in arkasında ne var? Fıtri kanunlar var. İslam kainatla iç içe olduğu için, birbirini desteklediği için İslam diğer dinlerden üstündür diyor. Dördüncüsü, her biri birer hakikatin numunesi olduklarından efkarı hakaik cihetine tevcih ve teşvik ve tenbih etmektir. Ez cümle, Kur'an'da kasem ile temeyyüz etmiş olan ecram-ı ulviye ve süfliyeyi tefekkürden gaflet edenleri daima ikaz ederler. Evet, kasemat-ı Kur'aniye nevmi gaflete dalanlara karul asadır. Yani varlıklar sürekli hakikate dayandıklarından, Allah-u Teala'nın koymuş olduğu kanunlara dayandıklarından insanları sanki uyarıyorlar. İnsanları uyarıyorlar. Sen hakikatten sapıyorsun. Çünkü biz sürekli hakikatin üzerindeyiz. Biz e, işte kanunu bozmuyoruz, yasanın dışına çıkmıyoruz ama sen çıkıyorsun diye insanı sanki doğrudan veya dolaylı olarak uyarıyor. Böyle bir görevleri var. Böyle bir görevleri var. Dünya insana diyor ki ben milyarlarca senedir hiç itaatsizlik etmedim. Zerre kadar isyan etmedim. Sürekli bana verilen görevi yapıyorum. Bak, sürekli dönüyorum. Kocaman bir kütleyim ama büyüğüm demiyorum. Ben kocamanım demiyorum. Allah-u Teala'nın bana vermiş olduğu o görevi, o hakikati yerine getiriyorum. Ey insan, sen niye diyor isyan ediyorsun diyor mesela. Ağaçlar diyor ki bak biz yıllardır şu toprakta çakılıyız. Çünkü bizim hakikatimiz bu. Bizim hakikatimiz bu. Biz zerre kadar hakikatten dışarı çıkmıyoruz. Ey insan, sen neden çıkıyorsun? Diyor mesela. İnsan yalana saptığı zaman, yoldan saptığı zaman sanki diğer varlıklar o sapmamış haliyle insanı tembih ediyorlar, uyarıyorlar. Ez cümle mesela Kur'an'da kasem ile Yani yemin ile temeyyüz etmiş olan, yani seçilmiş olan ecram-ı ulviye ve süfliyeyi, yani o gök cisimlerini, yer cisimlerini, güneşe yemin ediliyor, göğe yemin ediliyor, efendim dünyaya yemin ediliyor, geceye yemin ediliyor, kuşluk vaktine yemin ediliyor, ediliyor, ediliyor. Bu bütün bunları düşünmekten, tefekkür etmekten gaflete düşenleri, uzak duranları daima ikaz ederler. Kur'an'daki kasemler, yeminler nevmi gaflete dalanlara karul asadır. Gaflet uykusuna dalanlara karul asa, hani doktor eskiden hastayı muayene ederken, kişi mi de öyle, dizine mesela şöyle dokunuyor, bir elinde bir sopayla, bir çekişle, başka bir şeyle. Buna karul asa deniyor. Hani o hastalığı teşhis etmek için. Sanki o yeminler insanın hastalığını teşhis etmek için, tespit etmek için bir dokunuş gibi, bir dokunuş gibidir diyor. Fıtrata uymayan herkes kaybeder. Kainattan kendisine bu dersi almayan, bu o vazife, o dört vazife var ya, bu dört vazifeyi benim de vazifemdir diye bilmeyen insan kaybeder. Bunlar bizim de vazifemiz. Bunlar bizim de vazifemiz. La ilahe illallah demek bizim de vazifemiz. Allahu Teala'nın varlığını, birliğini, e, kanun koyucu olduğunu ilan etmek. İslamiyet'in bütün fenlerle e, alakasını ilan etmek, özü olduğunu e, ilan etmek. E, insanları, e, varlıkları hakikat tarafına yönlendirmek. Bunlar bizim de vazifemiz. Ve fıtrattan uzaklaşan kişinin kesinlikle kaybedeceğini ilan etmek. Sen yok olmayacaksın. Fıtrat, fıtratımız böyle söylüyor. Bizim fıtratımız diyor ki seni besleyen biri var. Sana bu nimetleri gönderen biri, fıtratımız böyle söylüyor. Bizim fıtratımız bu varlık alemindeki bu ahengin, bu düzenin tesadüfi olmadığını söylüyor fıtratımız. Evet, fıtratımız ebedi yaşamak istiyor. İşte fıtrata zıt olmamak. Fıtratı ve fıtratın e, bir kitabı var. Ne? Kur'an-ı Kerim. Fıtrat kitabı. Kainat kitabının hani özü özeti. Devam edeceğiz İnşallah okumaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.